Gene mi geldiler? Jipler nerede?
İşimi. Sık bitir işimi. Size zarar gelsin istemiyorum.
Sıkamam oğlum, yapamam. Bir de seni kaybedemem Can. Sıkayım ağzının ortasına.
Yap dedim. Yap dedim.
Yapamam oğlum. Eli titremektedir.
Yap lan yap. Yap lan.
Yapamam. Yapamam Can.
Yap. Yap lan.
Aa!
Kişi ölmüş müdür?
Kişi ölmüş mü der?
Bebeğim kal. Ahem. Bu beni yalnız başıma burada bıraktığın için de olacaksın, tamam mı?
Ben bayağı bildiğin küçük, etrafını üçgenle kapatabileceğimiz bir base yapacağım orayı.
Helal lan Müslüm. Helal lan oğlum. Hop kaza geldi.
Allah.
Ya abi nazar değdirdin ama.
Ne nazar değdirdim.
Var ya,
Öyle bir inişim var amına koyayım ya.
Ya kardeş.
Ya helikopter mi
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye pilotluğu ben yapmıyorum Müslüm'üm?
Maşallah dedin 3 dakika yaşamıyor abi kurban olayım.
Adamı strese soktum. Kaza geliyor deyince sola çevirdi amına koyayım.
Kanka öbür türlü çok gidiyor. Tamam orası temiz gibi.
dikkat, dikkat. Sol.
Oo.
Ay amına koyayım ya. İşte bu. Mia.
Dedim size.
Mia.
Evet.
Yok bir şeyim.
Hepiniz mi öldünüz?
Yok sen iner şeyden in.
Niye? E gidiyorum kasabaya. Atın kasabası. Kasabanın atı bu.
Ya atın ya canın.
Ne adı ya atın ya canı ya?
Dominik taklidi yap o zaman.
Ya sikerim ama sikmeyin belanızı.
<laughs> Bırak bırak.
Tamam devam et devam et.
Bırak. Ya.
Ya yarrak gidiyorum kasabaya amına koyduklarım.
<laughs> Deli gibi bir iki atıyor manyaklar.
Nereden atıyor lan onu? Onu bir bulayım ben.
Kutuları açtım. İhtiyacınız olan bir şeyler varsa şu kutularda.
Ne açtın sen? Ne açtın? Bana bir şeyler lazım.
Oo! Ne yaptım?
Kendini
Bazuka var adamda, dikkat edin. At. Kendimi vurmuşum neyse.
Vurdum. Bazukayla vurdum.
Tamam kendim vurdum.
Ne siktir?
Çekil atalım hadi.
Yukarı kattaki chestleri de atın. Yukarı kattaki chestleri de
Abi bana ne oluyor?
Allah.
Bana ne oluyor? Sikeceğim ya.
Pump shotgun.
Pump shotgun niye amına koyayım bana sıkıyor ya?
Abi trap o.
Ya trap de amını sikeyim yani. Yarrağımı yesin ya.
TC'yi kırdık ondan galiba abi. Öyleymiş.
Yavaş yavaş iniyoruz, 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 iniyoruz. Bak, hayır.
Allah.
Abi yok yok. Oğlum klavyeden sürülmüyor ki. Mouse'tan sürülüyor oğlum.
Her şeyi çalmış.
Ben ona bir mermi daha sıktırmayacağım bak şimdi bak.
O nasıl bir görüntü ya? <laughs> Yayına bakın yayına.
Küfür ediyordur şimdi. <laughs> Aa!
Saran. Los Santos'ta görüşürüz.
Igor, senin amına koyacağım. Sık. Kafama sık.
Ya dit lan. Amına koyayım. Baron İstanbul'u Los Santos.
Sana bir...
Sahil kısmında. İkisi de orada. Geliyorum kanka. Bekle.
Ben de geliyorum.
İki kişilerdi kanka.
3-3.
3 mü? Ben 150 saniye beklemek zorundayım. Çıkamıyorum. Doğamıyorum yani.
Ben geliyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz gelenler.
Sudaki de öldü.
Kanka yapman lazım.
Bir kişi kaldı.
Koşuyorum o tarafa doğru. Osvaldo'yu vurduk mu ya?
Üçü de öldü.
Kanka
İşte bu be.